Aslan abi! Aslan abi!
Kubat, bahçenin burası müsait değil mi bunun için?
He bence de fevkaladenin fevki.
Oğlum biraz uyuz gibi lan bu hayvan, hasta hasta olmasın.
Yok abi düşünüyor, motive oluyor şimdi o. Sporcu ya, öyle bakıyor yani.
Ne bileyim enişte, sana güvenmiyorum ben ama hadi bakalım. Kondisyon şart kanka.
Hoş geldin hayatım. Hoş geldin Kubat.
He, hoş bulduk yenge.
Aa, hayatım bu ne?
Onun ne olduğunu biliyor musun sen? Onun adı horoz değil, para para. Anlatabiliyor muyum? Banka görünümlü horoz. Kanatlı nakit paramız. Öyle diyeyim yani.
Bana daha çok sade bir horoz gibi geldi.
Kim? Sen bunun böyle durduğuna bakma ya. Yol yorgunu, o yüzden böyle dinleniyor yani. Anlatabiliyor muyum? Bununla dövüşlere katılıp paraya para demeyeceğiz değil mi lan Kubat?
He.
Oğlum bir tavuk taklidi yap, belki kendine gelir.
He bak.
Aslan, sen biraz önce horoz dövüşüne katılacağını mı söyledin? Yasa dışı yani.
Benim ağzımdan öyle bir şey çıktı. Ben horoz olimpiyatları dedim ya. Horoz olimpiyatları dedim hayatım. Sırıkla atlama, atlamama değil mi? Gülle atma, atmama gibi. Onun gibi spora katılacak yani. Bildiğin olimpiyat sporları ya. Hepsinde birinci gelir.
He vallahi yenge biz spora gönül verdik. Hepimiz spor yapalım.
Oo, akşam yemeğinde horoz mu var? Vallahi aslansın baba be.
Koskoca şampiyonu buğulama yapıp yiyecek misin? Vay be. Kötü bir giriş yaptın o ben. Gir içeri, canım sıkma hadi.
Ne var ya, ben normal horoz zannettim. Allah Allah.
Tamam tamam, biz içeri giriyoruz. Hadi bana yardım edersin. Ortalığı fazla dağıtmayın.
He Aslan abi ben de gideyim. Nihale merak eder.
Ha tamam, merak etme, ben şimdi bunu var ya demir gibi yapacağım, demir. Yani geldiğinde tanıyamayacaksın. Oğlum bak uyuz gibi duruyor bu, hasta hasta değil değil mi?
Yok abi ya sen bana güven. En büyük sporcu bu. Çok para kazanacağız vallahi. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz, bay bay.
Lan konçerto mu veriyor? Ne yapıyor bu Nihale evde lan? Ya be! Anam ya şuraya bak kurban olurum sana. Ne kadar güzelsin çiçek gibi kız. Ne güzel olmuşsun ya Nihale.
Yaklaşma Kubat'ım.
Niye ki?
Yoksa bu numara mı yapıyor lan? Yaklaşma işte, ben bu gelişi biliyorum. Şimdi uçan tekmeyi atacaksın sen bana, böyle uça uça geleceksin yani.
Ya öyle şey mi olur? Ben bütün gün işte seni ne kadar özledim. Hani benim karım dedim, koşarak geldim. Bak sırtım terledi. Gel yaklaş bana, öpeyim, seveyim, acık koklayayım saçlarını. Gözünü öpeyim gel.
Bana bak, numara yapmıyorsun değil mi?
Ya ne numarası aşkım? Sen hayatında benim kadar düz bir adam gördün mü? Ben ne anlarım ki numara yapmaktan? Gel gel. Gel kız, insan kocasından ürker mi hiç? Acık seveyim, öpeyim, okşayayım, koklayayım seni. Gel.
Gel, gel.
İyi geleyim bari. Geldim.
Ay ne güzel geldin, kurban olayım sana. Ne kadar güzelsin. Ay.
İşe yaradı mı acaba ya?
Anam şuna bak, ürkek tavşanım benim ya. Kedi gibi, az koklayayım. Anam saçlarını mutlulukla mı yıkadın? Ne kadar güzel kokuyorsun ya. Çok güzel bir kadınsın ya.
Ay işe yaradı vallahi. Ay bebeğim, Kubat'ım. Ay. Gel sana bir sarılayım.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.